Herkese selam, hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir patatesli börek tarifi vereceğiz. Malzemelerimiz yine çok kolay ve çok basit. Evde bulunan malzemelerden yapacağız. 5 adet patatesimiz, 1 tane soğan, 3 çay kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biberle patateslerimizi haşladıktan sonra püre haline getirdik, ezdik ve patates püresi yaptık. Bu malzemelerle birlikte karıştırdık. Malzemelerimiz bunlar. Bir su bardağına yakın sütümüz var. 2 adet yumurtamızın sarısı var. Yine yarım su bardağı zeytinyağımız var. Tabii ki çörek otu ve susam kullanacağız. 5 adet de yufka kullanacağız bunun için. Hemen başlıyoruz. Gerçekten de sizlerden ricam şu: adım adım uygulayın. Çok lezzetli, nefis bir börek tarifi vereceğiz size. Çoğunuz tabii ki bu tarifi biliyorsunuzdur ama püf noktalarını göstereceğiz. Çayın yanında mükemmel gidecek. Şimdi iç harcımızı yapıyoruz böreğimizin. Yarım su bardağı kadar sütümüzü koyduk öncelikle. Yarım su bardağı zeytinyağı ilave ettik. Güzelce öncelikle bunu karıştırıyoruz. Şimdi fırın tepsimizi güzelce yağlıyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde. Şimdi yufkamızın da yumuşak olması için deminki süt zeytinyağı karışımımızı yufkanın içerisine sürüyoruz. Şimdi patatesimizi de aldık. Yufkamıza kenarlarına bakın koyuyoruz. Şimdi kenarlarına böreğimizin koyduktan sonra şu şekilde bakın yuvarlıyoruz. Valla patates de o kadar bu arada güzel koktu ki. Biz normalde mesela patates kavurmasını gerçekten çok severiz. Pul biberini daha fazla koyarak da börekte de inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Bu şekilde bakın aşama aşama gösteriyorum size. Katlayarak böreğimize devam ediyoruz.
Biraz daha uç kısmına gelince yine iyice yumuşak olsun, güzel bir şekilde tutsun diye de süt ve zeytinyağı karışımımızı koyduk. Şimdi tamamıyla yuvarladık böreğimizi. Şimdi ilk böreğimizin dilimi hazır hale geldi. Tepsimize bakın bu şekilde koyuyoruz. Hani bunu uzun uzun da böyle kesebileceksiniz. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Şu şekilde. Şimdi diğer yufkalarımızı da bu şekilde yapacağız. Aynı şekilde tepsimize dizeceğiz. Bakın ikinci yufkamızı da açtık. Gördüğünüz gibi zeytinyağlı süt karışımımızı böyle her tarafına böyle bandıra bandıra sürüyoruz. Buradaki amaç dediğim gibi yufkanın gayet yumuşak olması. Şimdi patatesimizi yine saracağımız şekilde bakın bu şekilde diziyoruz. O kadar kolay ki hiç yorulmadan zahmetsiz bir şekilde bu böreği 10 dakikada hazırlayabilirsiniz. Çayınız demlenirken de böreğiniz pişmiş olur. Çaya yetişir yani çayla beraber yersiniz. Çayın yanına gerçekten mükemmel, doyurucu, hem akrabalarınıza hem misafirlerinize hem de evde kendiniz yapabileceğiniz bir tarif. Şimdi burada dediğim gibi püf nokta şu. Sarmamızın son yeri olduğu için yufkamızda buraya bolca sürüyoruz zeytinyağı süt karışımımızı. İyi bir şekilde tutsun, yapışsın diye böreğe. Daha sonra böreğimizin kalanını saracağız çünkü. Bakın nasıl tuttu hemen. Şimdi tepsimize yerleştiriyoruz böreğimizi. Gördüğünüz gibi şekilde bu şekilde oldu. Şimdi içini de bu şekilde aynı tarzda yaparak içini dolduracağız. Şimdi kalan zeytinyağı ve sütümüzün içerisine 2 tane yumurta sarısını koyuyoruz. Güzel bir şekilde çırpacağız. Bunu da böreğimizin üzerine süreceğiz. Şimdi böreğimizin üzerine güzel bir şekilde karışımımızı sürüyoruz. Hem yumuşak yapacak böreğimizi bu, hem de üzeri nar gibi böyle kızaracak. Şimdi tamamıyla sürdük. Susam ve çöreklerimizi de böreğimizin üzerine atıyoruz. Serpiştiriyoruz böyle tutam tutam. Fırınımızı da 180 derecede önceden de ısıttık. Önceden ısıttığımız fırınımıza şimdi böreğimizi vereceğiz. Evet, önceden ısıttığımız 180 derece ısıttığımız fırınımıza böreğimizi şimdi verdik. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Pişti. Şimdi çıkartıyoruz. Üstü de çok güzel bir şekilde kızardı.
Vallahi nefis gözüküyor. Evet, böreğimiz pişti. Nefis gözüküyor. Şöyle yakın çekimde de göstereyim. Gördüğünüz gibi nar gibi böyle üstü kızarmış. Şu an çok sıcak tabii. Siz de bu şekilde kolay malzemelerle pratik bir şekilde çok nefis lezzetli bir patatesli börek yapabilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.